Toz taşınımı nedeniyle Kocaeli'ndeki araçların üzerine çamur yağdı. Sabah vatandaşlar uyandıklarında araçların üstlerinin tamamen çamurla kaplı olduğunu gördü.
Sabah kalktığımda arabanın üstü tamamen çamurla kaplıydı. Afrika'dan geldiğini söylüyorlar televizyonda. Bu şekilde uyandık. Bugün de yıkatacağız arabayı.
Peki daha önce böyle olmuş muydu?
Daha önce böyle hiç hatırlamıyorum. Yani bu kadar çok olduğunu hatırlamıyorum. Bayağı bir çamurlandı bu sefer.
Diğer peki mahallenizdeki, çevrenizdeki araçlar da böyle mi?
Ya, genelinde var. Koyu renklerde çok belli oluyor. Beyazlarda çok belli olmuyor. Ama genelinde var arabaların.
Hafta sonu tekrar yıkadım. Sabah kalktığımda yine bu şekli almıştı. Yani bir türlü bitmiyor çamurlar. Herhalde meteorolojiye göre de çarşambaya kadar sürecekmiş. Yani havanın pisliğini buradan <laughs> görüyoruz açıkçası diye düşünüyorum.
Yine yıkamaya mı götüreceksiniz?
Yine yıkayacağım. Yani artık herhalde artık benzincide bir dış yıkamayla kendim yıkayacağım. Çünkü başa çıkılır gibi değil. Haftada iki kere yıkadım. Üçüncü yıkama olacak. Yani alarm veriyor diye düşünüyorum şehir bu kadar çamurlu bir şey olması. Çok normal değil gibi geliyor bana. Yetkilileri önlem almalı diye düşünüyorum.